Evet, temas var.
İnanılmaz bir ihtimal.
Yukarı Tokyo Garaj'da değiliz. Bugün İzmit Körfez pistindeyiz. Bugün içeriğimiz drift tabii ki ama Türkiye tarihinde gerçekleşen, drift camiasında gerçekleşen bir ilk var. Bundan sonra drift artık iki sınıfta olacak. Pro 1, Pro 2 kategorisi. Tam 6 sene boyunca bu projeyi kovaladım. 6 sene önce sundum arkadaşlar. Pro 2 yapalım edelim. Fakat Türkiye şartları, driftin gelişimi buna müsait değildi. Ve bugünkü yarışta bir pilot deneme yapılıyor. O da şöyle olacak. Drift katılımı artabilsin diye. Bugünkü araçlara baktığında hepsi 600, 700, 800 beygir. Abi kimse gelemiyor. Yeni başlayan insanlar bu insanlarla yarışamıyorlar. Kendilerini deneyemiyorlar. O zaman dendi ki hadi ikinci kategori açılsın. 200-300 beygir bandı veya birazcık daha taze pilotların olduğu bir yarış kategorisi oluşsun. İşte bugün onun ilki yapılıyor. Bugün neler göreceğiz? Bugün sizlere pilotlar yarışırken nasıl taktiklere başvuruyorlar? Çakallıklar var mı? Mert mi yarışıyorlar? Biraz onlara da ineceğim. Yani hakem kulesine gidip onlarla beraber ben de bir gözlem yapacağım. Onun yanı sıra pilotlarla konuşacağız. Araçların durumuna bakacağız. Bakalım Türkiye'de drift nereye gidiyor? Hepinize keyifli seyirler. Şimdi Pro 2 selamlamaları bitti. Pro 2 klasmanı başlayacak. 4 araç yarışıyor. En güzel yerde onları yorumlamaya çalışacağım. Bakalım ne olacak. Geldik şimdi güzel bir kuledeyiz. Buradan bütün yarışı inceleyeceğiz. Şimdi İranlı pilotla Melika ve Adem Ay, ikisi de yeni pilotlarımız. İkinci çıkışlarını yapıyorlar. Biz o sırada birincide buraya geliyorduk. Ben o sırada yorumlayacağım kendi tarzımla. Siz hakem olsaydınız aşağı yukarı nelere dikkat edileceğini şimdi burada anlayacaksınız. Burada tabii bu arada hakem değilim, jüriyim. Ne paralı olsun? Ciddi ayaklanma var. Çünkü burada <laughs> paralı olsun diyorlar.
Lütfen dikkat, bir adet yetkisiz drone var şu anda havada.
Bugün benim için en zor çekim günlerinden bir tanesi. <laughs> Kesinlikle yapamam. Evet, başladılar şu anda.
Ve ikinci tur başladı. Melika önde, Adem Ay onu takip ediyor bu kez.
Şimdi öndeki araç, siyah araç düzledi. O zaten ister istemez sıfır almış durumda. Fakat neyse devam edelim şu anda. Viraja girdik. Arkadaki araç yaklaşıyor. O bir avantaj. Şu anda avantajını koruyor.
İkinci turda Melika'nın daha iyi bir performans gösterdiğini net bir şekilde söyleyebiliriz.
Evet. Çizgiyi güzel takip ediyor. Bu puan mesela gayet güzel. Şimdi bu yarışta jüri olarak benim yorumum şu olurdu. Öndeki araç çıkışta çok tereddüt ederek çıktı. Yani o araç yavaş gittiği için biz buna unchaseable run diyebiliriz. Bir jüri olarak benim yorumum bu olurdu. Diğer jüriler ne söyleyecek bilmiyorum. Bu şu demek oluyor. Melika şu anda önde. Gaza basarak çıkmadığı için arkadaki takip edemeyebilir. Onun konsantrasyonunu bozuyor. İki araçta drag yapması gerekiyordu. Fakat Melika'nın burada kaybetme sebebi düzlemesiydi. Bu arada puanlama şöyle gelişiyor. Bir 10 puanımız var. 10 puanda bir rakip 8 alıyorsa ötekine 2 puan düşüyor. Bir sonraki çıkışta ne olacağına bakılacak. Mesela 7'ye 3 aldı diyelim. Bunların toplamına göre sonuç belli olacak. Mesela 2 alan pilotun bir sonraki yarışı 9 alması gerekiyor ki öne çıkabilme şansı olsun. Evet, bakalım ne olacak.
Bakalım hakemlerimizden gelen sonuç ne olacak? Bunu az sonra göreceğiz.
Evet, şimdi Pro 2'nin diğer ikili yarışması çıkıyor. Bugün bu arada Pro 2'de sadece 4 kişi var. Yani top 4 yapılıyor. 2 kişi yarışacak. Sonra diğer 2 kişi yarışacak. Bunlar değiştirilecek. 1, 2, 3, 4 belli olacak. 1, 2, 3 podyum alacak. Berkay'ın pilotajını biliyorum. Diğer arkadaşınki bilmiyorum. Şimdi bunu yorumlayalım bakalım. Bu arada ciddi de bir kalabalık var burada. Drift severler. Ve başladı. Evet, arkadaki araç çıktığı için, iki tekerleği çıktığı için muhtemelen çok düşük puan alacak ya da sıfır alacak. Evet, öndeki araç bayağı güvenli gidiyor. Şimdi her ne kadar Pro 2'de olsa baktığın zaman öndeki araç çok daha oturaklı. Her sistemi daha iyi çalışıyor belli. Daha iyi oturuyor yola, gücü daha iyi vesaire. Pilot da aracını tanımış. Şimdi ikinci run yapılıyor, ikinci çıkış. Bu sefer pilotların yerleri değişiyor. Bakalım oturaklı araca sahip olan pilot Berkay diğer pilotu aynı şekilde takip edebilecek mi? Aracın iyi olabilir, kopup gidebilirsin ama yavaş bir aracı takip etmek işte driftte seni burada o marifetini gösteriyor. Evet.
Güzel, çok güzel. Takip güzel, takip güzel.
Oo, çok yaklaştı.
Çok iyi. Ama düzledi galiba.
İlk virajda Kenan arayı açamıyor. Hiç ona fırsat bırakmadı rakibi. İkinci turda da baskıyı kuruyor.
Arkadaki araç düzlediği için onun için konu kapandı.
Kenan bir anda aracının arkasını toprak zeminde buldu. Kapıyı da iyi kapattı. Berkay çok iyi kapattı kapısını.
Evet, çizgiyi güzel gidiyor. Güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor çizgiyi.
Yine sıkıştırıyor Kenan'ı. Müthiş sıkıştırıyor.
Evet. Şimdi belli ki Berkay çok daha tecrübeli. Çok sıkıştırdı ama aşırı sıkıştırdığı için sürekli düzlemek zorunda kaldı. Şimdi ben jüri olsaydım, jüri olarak ilk araç, ilk yarışta diğer arkadaşım bu yarışta da Berkay'ın düzlemesinden dolayı ikisine de 0 verirdim. One more time'a çıkartırım. Bu çıkıştaki kişi kazanan olur. Bakalım jüri nasıl değerlendirdi. Bu arada arkadaşlar bu işte gerçek anlamda ben bunu kovalamak istiyorum, ben bu işte jürilik yapmak istiyorum diyorsanız da Apex Masters sayfasını takip edin. Çünkü bizim kalıcı bu işi takip eden ekstra jürilere ihtiyacımız var. Bu da bir kariyer olabilir, öyle söyleyeyim. Tabii bunların eğitimleri olacaktır. Benden size buradan bitiyor söylemesi. Jüriler ne karar verecek? Bu arada kulede Özer'i görüyoruz, şapkalı. Berfu var yarışçılar arasında. Onlar da şu anda rakipleri takip ediyorlar.
Değerli motorsporları severler,
Pro 2'nin en büyük avantajı şu anda 600-700 beygirlik araçlara karşı değil de daha çok 200-300 bandında daha düşük güçlerde otomobillerle ve yeni pilotlarla yarışma şansınız oluyor. Yani Türkiye'de drift'e meraklıysanız, bu işi ben yaparım ama adaletli olsun diyorsanız Pro 2 işte sizin için bir sınıf. Şimdi Melika ile diğer kişi çıkacaklar. Kusura bakmasın arkadaşlar, tanımıyorum daha hepsini, yeni yeni görüyorum. Ama mutlu oluyorum. Drift camiasında yeni kişilerin olmasından dolayı mutluluk duyuyorum. Bu yarışta üçüncülük, dördüncülüğü belirleyecek. Hop gitti.
Melika Kenan mücadelesinde Melika'nın talihsiz anlar yaşadığını gördük. İlk virajda kendini toprak alanda buldu.
Şu an araç pistten çıktığı için sıfır arkadaki araç. Yarış daha bitmedi. Öndeki aracın hata yapıp yapmamasına bakıyor. Çok kontrollü. Bırakmıyor. Evet. Şu ana bakarsan eğer zaten diğer araç daha kontrollüydü. Melika da yoldan çıktığı için 10-0.
Şimdi Kenan Melika mücadelesi.
Burada tek bir şansı var Melika'nın. Diğer aracın sıfır alması gerekiyor. Fakat Melika bunu diğer araç sıfır yapsın diye kötü bir pilotaj yaparsa bu arada sıfırı Melika alır. Burada en önemlisi adil yarışabilmek. Bunu başarırsan zaten iyi pilot oluyorsun.
Ünlü drone yarışçısı.
Evet, çıktılar. Melika'nın çıkışı kötü işte ya.
Bu kez aynı tarafta onu takipte.
Ah, bak arkadaki araç düzledi. Şu an ikisi de sıfır veya arkadaki sıfır. Melika'yı da düzledi olarak gördüm yanlış görmediysem. Üçüncü çıkışa gelir bu. One more time. Evet, burada alınacak birkaç ders var, hemen onlardan bahsedeceğim. Drift esnasında uyarıldı. El kol çıkartmak gibi şeyler istemiyorum diye özellikle söylemişti. Bunun birkaç sebebi var. Bir, güvenlik dedi birinci önceliğiniz olması lazım. İkincisi olarak dedi rakibini aşağılayacak bir hareketin olmaması lazım. Ben jüri olarak şu anda mesela elini kolunu çıkarttığı için uyarıya rağmen ben sıfırı basmıştım jüri olarak. Neyse, ben şu an one more time bekliyorum. Ha, bir diğer hata da Melika aracı için konuşuyorum. Melika'nın buradan çok yavaş drag yaptığını görüyoruz. Drag yavaş yapmasının sebebi şu, çünkü kötü lastik kullanıyor. Lastiğine güvenmediği için hızlanamıyor. Dolayısıyla dragını yavaş yapıyor. Ama bir jüri olarak beni ilgilendirir mi? Hayır, ben basarım sıfırı. Yani pilot hangi lastik kullanacağını kendi karar verir. Arkadaki aracı etkileyecek bir çıkış yaparsa o pilotun hatasıdır. Bu arada bu konuşmaların hiçbirini şahıs bazında yapmıyorum. Tamamen gözlemcilikle yapıyorum. Evet, şimdi geldik Pro 1 kategorisine. Bak şu uzun saçlı kardeşimi de çek. Yeni videoda beni göster dedi orada. Onu da göstermiş olacağız. Bak el sallayan herkese selam olsun burada. Aykut eski pilottur. Daha önce bizim takımdaydı.
Boraba Aykut Şimşit ikilisinin mücadelesini izleyeceğiz.
Evet, Bora Bağ da
Boraba ilk turda önde çıkacak pilot Aykut Şimşit yanında.
artık bayağı tecrübeli, birkaç senedir yarışıyor. Bakalım güzel bir sonuç. 2 BMW. Birisinde 1.5 JZ var. Ötekinde ne var bilmiyorum. Hadi bakalım, start aldık.
Ve start veriliyor.
Evet, temas var.
Aykut Şimşit bir spin attı.
Şimdi
Aykut'un aracının evet şu anda çalıştığını gördük.
evet, Aykut'un tekerleği kırıldı. Yakından çek. Sağ ön tekerleğine.
Evet, Aykut Şimşit aracından iniyor.
Evet. Maalesef
Sanırım sağ ön tekerleğinde bir sıkıntı var. Seyirciden moral alkışı geliyor Aykut Şimşit'e. Bora Bağ da rakibinin yanına yaklaşıyor.
Bora Bağ'ın buraya gelmesini şu an tebrik ediyorum. Bu çok centilmence bir hareket. Rakibine ne oldu diye geliyor olması. Bu tip değerleri yitirdiğimizi düşünüyordum. Hatta bunlarla ilgili serzenişte bulunuyordum. Ama helal olsun.
Çok güzel hareket ya.
Ve çok çekici şu anda pistte.
Normal şartlarda olacağı söyleyeyim. Aykut'un şu andan itibaren 10 dakikası var.
Sanırız Aykut Şimşit'in aracını çekiciyle alacak arkadaşlarımız.
10 dakika içerisinde Aykut eğer parçayı değiştirebilir ve piste geri gelirse yarışabilir. Aksi takdirde yarıştan çekilmek zorunda kalacak. Bu araba üst tura geçecek. Bakalım ne olacak. Tamamen Aykut'un yeteri kadar ekipmanla gelip gelmemesine bağlı bu. Yarış esnasında herkesin 10 dakikalık servis süresi var.
Bu şekilde devam ederse Aykut Şimşit'in ikinci tura çıkma ihtimali çok düşük. Şu anda evet, tekerleğindeki sıkıntıyı görüyoruz.
Bak teker gitmiş. Muhtemelen rot kolu kırıldı. Çünkü tekerlek teması yaptı. Fakat arkadan çarptığı için zaten bu runda Aykut 0, öndeki 10 alıyor.
Neler oluyor orada? Neler oluyor orada? Müthiş bir az önce hep birlikte gördük. Şimdi ne olacak? Daha çıktı bir kez daha. Bayır Reza Keykoşravi, Özer Molla Mehmetoğlu öyle zorluyor ki onu. İnanılmaz görüntüler, inanılmaz görüntüler.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Tüylerimiz diken diken dedik. Özer Molla Mehmetoğlu gerçekten Hollywood filmlerini aratmayacak muhteşem bir görsel şölen yaşattılar bize.
Şov çok iyiydi. Bak jürinin işi çok zor. Evet, şu anda jürinin işi zor. Bir Özer klasiği izledik. Özer çok büyük baskı yaptı. Yani Özer'in sıkıştırma olayı meşhurdur. Ama bu centilmence bu arada. Şey değil. Yani yanlış bir olay değil. Özer çok iyi sıkıştıran bir pilot. Aşırı derecede baskı yapan bir pilot kısacası. O da onun bir avantajı. Bayağı agresif bir pilot. Reza pistten çıktığı için normalde 0. Ben muhtemelen bir şey kaçırdım. Çünkü avantajı Reza'ya verdiler. Ben Reza'nın çıktığını gördüm. Özer'in hatasını görmedim. Şu an avantajda Reza, bir şey kaçırdım demek ki. İşte bu yüzden birkaç jüri var. Benim her dediğim çıkmayabiliyor. Ama bu benim yanlış karar verdiğim anlamına gelmiyor. Ben öyle karar veriyorum. Diğer jüri başka karar veriyor. Çoğunluk neyse o çıkıyor ortaya. Kısacası ben bu yarışta jüri olsaydım yarışın kaderi bayağı değişirdi. Evet, bakalım bu kızgın bir dönüş olacak. Reza şimdi Özer'i aynı şekilde sıkıştıracak. Bu arada ikisi de çok iyi pilot.
Şimdi ikinci tur start alıyor.
İkinci run.
Özer Molla Mehmetoğlu önde. İkinci turda Çok güzel sıkıştırıyor Fahim Reza Keykoşravi.
Evet, Reza düzledi galiba. Evet Reza. Aa, durmuyor adam ya. Çok iyi kurtardı.
Evet, ikinci turda Özer Molla Mehmetoğlu
Bu run benim için Özer'indir.
mücadele geçirdi diyebiliriz.
Ve bana göre ya işte göremiyorsun, daha yüksekten bakman lazım.
Evet, seyirciye göre ilk turda avantaj Fahim Reza Keykoşravi'de aynı şekilde ama ikinci turda Özer Molla Mehmetoğlu çok iyi.
Reza orada düzledi gibi gördüm. Çok garip. Bakalım jüri ne verecek. Yani one more time bekliyorum açıkçası. Söylediklerim farklı çıkabiliyor ama ben bir one more time bekliyorum şu anda. Çok hızlı karar.
Evet, Fahim Reza Keykoşravi Özer Molla Mehmetoğlu'nu mağlup ediyor ve yoluna devam ediyor.
Beklemedim bir sonuç.
Şampiyon Özer Molla Mehmetoğlu'nu geride bıraktı ve Fahim Reza Keykoşravi rakibini eliyor. İşte seyirciden çok büyük bir alkış geliyor.
Vallahi bak seyirci farklı düşünüyor.
Şimdi Uğur Soylu Volkan Arısoy mücadelesini izleyeceğiz.
Şu anda Özer'in önde olmasını bekliyor seyirci. Ama dediğim gibi bu bir hata değil. Bu bir jüri...
Volkan Arısoy 2. Dünya Savaşı'ndan beri podyum göremedi.
Evet. <laughs> Neyse, konu bitti şu anda benim için. <laughs> Evet, Volkan'dan bu sene podyum istiyoruz.
Bakalım bugün şeytanın bacağı kırıp ilk üçte görebilecek miyiz Volkan Arısoy'u?
Şans dönüyor mu acaba?
Bilmiyorum. Volkan, bekliyoruz senden bir podyum ya da bir sonuç bugün. Volkan bayran yapıyor. Rakibi yok. Evet, Volkan tek başına çıktı, yarışta elendi.
Evet, Çilik Dev Orkestra Volkan Arısoy şu anda tozu dumana kata kata bu turu tamamlıyor. Evet, Uğur Soylu rakibini izliyor şu anda kenardan.
Evet, Volkan'ı tebrik ediyoruz. Kendi kendini elediği için.
Evet, onu söyleyeyim. Volkan Arısoy tek başına turunu tamamladı ve ismini bir üst tura yazdırıyor. Fahim Reza K. Koşnavi'nin rakibi oluyor.
Evet, Reza üst tura çıktı. Volkan'la beraber yarışacaklar. Bu arada Volkan'ın arabası çok profesyonel bir araç. Çok doğru, çok iyi parçaların kullanıldığı bir araç. Bakalım ne olacak. Geldi bana şapkasını hediye etti. Dedim ben sen de benimkini al o zaman. Evet, karı koca çıkıyor. Özge ile Bora.
Ve start verildi.
Akşam kıyamet var.
Bora Bağ rahat bir mücadele çıkarıyor.
Özge şimdiden parçaladı ortalığı. Akşam sen görürsün gününü diyor herhalde. Yorumsuz. Bir sonraki run belli eder. Evet, jürilerin kuralları belliymiş. İki tekerlek çıkarsa zaten sıfırı basıyormuş.
Özge önde, Bora Bağ takip ediyor. Bora dikkatli takip ediyor. Mesafeyi belli. Oo, iyice yaklaştı. Bora Bağ bırakmıyor. Bora Bağ bırakmıyor derken Özge güzel bir şekilde arayı açtı ikinci turda. Bir one more time gelebilir. Hadi Özge. Bravo Özge. Özge Kılcı.
Ha, Özge şovunu yaptı.
Özge Kılcı o kadar iyi bir performans gösterdi ki A bile rahat nefes aldı.
Güzeldi. Güzeldi ama ben one more time vermem. Yani sonuç benim için belli şu anda. Bora Bağ çıkar üstte ama bakalım jüri nasıl değerlendirecek. Sonuçta aşk, ihtiras her şey var dedi. One more time'a çıkma ihtimali olabilir.
Her iki pilotu da alkışlıyoruz. Ancak kazanan Bora Bağ oluyor.
Evet. Şu an jüriyle uyuştuk. Bir yerde uyuştuk. Şu an jüri kulesindeyiz. Haydar, Hüseyin abi ve Melih 3'te puanlama yapacaklar. Evet, Bora ile Çağlar.
Son 2 temiz. Son 3. Evet, Bora'nın sıfırlaması çok şey değiştiriyor.
Ramazan,
Çok şeydeydi, gerideydi. Ona rağmen şeyi kaçırdı.
Nerede içeride kaldı?
Kafadan kaldı.
İyi misin?
Çağlar yok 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 yok. Zon 4'te. Zon 4'te Çağlar çok içerideydi.
Tamam.
Şeye yer bırakmadı ama o da bayağı önden kaydı. Dümdüz devam etti.
Onun çizgisi.
Yok yok, ben bir şey demedim. Ben sadece onu gördünüz mü dedim. Çağlar içerideydi.
Evet, içeride.
O zaman gelenlere sor, lastik hazırlayacaklarsa hazırlasınlar, hazırlamayacaklarsa.
Bora komple şey ters drift'e girdi yani.
Ben hiç müdahale, hiç fikir belirtmiyorum.
96.
Şu an takip ediyorum. Benim fikrim belli. Bakalım ne çıkacak.
Yok, sen bir lastik değiştirip değiştirmeyeceklerini bir sor, ona göre
Bora düzlediği için avantaj Çağlar'da.
Çağlar 10 yani. Bora çünkü şey yaptı ya.
Düzlemeden dolayı mı?
Hı hı. Yani burada dışarıya kaçtı. Araba çok açı aldı. Tekrar bu tarafa drift yaptı. Tekrar bu tarafa drift yaptı.
Düzlememek için ne yapıyor? Araya bir drift daha koyuyor. Çizgiyi bozuyor. Sıfır verdiler.
Bastınız mı düğmeye?
Demin Çağlar'la Bora'nın çıkışında Çağlar ikinci randa aslında çok kötüydü. Fakat birincisinde Bora düzlediği için Çağlar aldı. Bu yarışın galiba en büyük polemiği Çağlar oldu.
Bir seviniyoruz, sonra hüzün başlıyor. Yani hataları görmüyorlar. Orada biz konteynerden görüyoruz her şeyi. Bütün herkes aynı ağızda.
Şimdi buradan görünenle seyircinin ve sizin izlediğiniz, gördüğünüz farklı hepsi birbirinden. Ya tabii ki hak geçmesin.
Bir önceki turda da ama. Dediler drift erken başlamadıysa Mert aldı. Biz tamamen 20 dakika şeyi bekledik. Erken, yani geç mi başladı? Onun sonucunu bekledik. Sonuç Ömer Mert Örs yazdı. Sonuçtan sonra kuleye çağrıldı. Burada tekrar tek.
Sizin son yarıştaki argümanınız ne? Son yarıştaki sudden death'te en sonunda
One more time'a da gidebilirdik. Savunmadan kastımız abi şurada düzledi Çağlar. Burada bariz düzledi. Drift'i bırakmadı diyorlar. Bir önceki tur bize sıfır veriyorsun o düzlemeden kaynaklı.
bakılsın videoya.
Bakılıyor zaten ama drift'i bu sefer bırakmadı. Araba kayıyor diyorlar. Ya düz gidiyor araba. Adam kendisi bizi padokta geldi. Tebrik etti. Aldınız hakkınızda diye. İki kere düzlediğini adam kendi ağzıyla söylüyor. Burası ona çalıyor.
Bakılsın. Tekrar bakılsın.
Adam hemen tura çıkıyor ki.
Yani herkes hakkını savunmaya çalışıyor. Ama karar verildi. Yapacak bir şey yok. Bakalım yine normalde itiraz diye bir şey yok çünkü. Ne diyeyim ya? Ben olaya bir dahil olayım bakayım ne oluyor bitiyor.
Şu var. Şu var. Yine açıda kalıyor.
Baksana ona.
Tartışmaya açık. Gel çıkalım yine. Şimdi karar vermesi de zor. Çünkü herkes burada deli gibi para harcıyor. Kimse kalkıp bir yorumdan dolayı sezonunu mahvetmek istemiyor. İtirazı o yüzden yapmak istiyor. Bu arada itiraz bana sorarsan pilot olarak ben kalkmasın isterim. Yeniden kontrole gitsin isterim. Ama 3 senedir itiraz diye bir şey yok aslında. Onlar düşünsün. Onlar jüri. Ben ne yapayım, izlemeye geldim. Ya işte. Adamım ya. Bak bak bak. Gör bak gör. Sen zamanında almadın, sana yok. Adam zamanında almış. Evet, istiyorsanız dm-46.com'a giriyorsunuz, tükenmeden alıyorsunuz. <laughs> Ya çok gurur verici bir şey. Yani şuraya geldiğimizden beri kaç kişinin üzerinde gördük. Çok, çok mutlu edici bir şey. Yani bize inanan, güvenen, destekleyen kişileri burada görmek.
Çağlar'la Reza.
Selam canım. Ben adaylığımı koyma kararı aldım. Körfez'e belediye başkanlık adaylığımı koyuyorum. Harbi diyorum, bir parti kursak acaba şansımız olur mu? Aşağı yorumlara bırakın olur olmaz diye. Ya Çağlar sen oğlum bugün niye böylesin ya? Yapabileceğim bir şey yok. Uyarayım isterim ama.
Çağlar ceza yazdı sana, yakıt ikmali orada yapılmaz abi. Yok abi olmaz. Kim izin verdi? Kim?
Evet.
Olmaz abi. Yakıt ikmali öbür tarafta abi.
Kurallar, kural kuraldır.
Abi fark etmez.
Şimdi başkan Çağlar'a ceza kesiyor çünkü yakıt ikmalinin yapılacağı bir çadır var.
Samet.
Orada yangın söndürücüler vesaire olduğu için kurallara uymak zorunda.
Yakıt ikmali olmaz abi.
Kim olursa olsun.
Yanlış ise abi bak.
Ama işte yarış heyecanı olunca atlıyorsun. Kötü niyet yok burada ama atlıyorsun işte. Biz bu videonun kapağını Çağlar ve Drift olarak yapalım.
Abi stop ettirin.
Çağlar ve Drift.
Kim düşürdü?
Levent gibi gördüm ama emin değilim.
Levent. Levent orada understeer yaşadı.
Evet abicim var.
Tek teker bence bozmadı. Çizgisi değişmedi. Çok iyi açı şeyi, çizgisi. Levent'in geçişler de aynı anda güzel.
Olması gereken buydu. Değil mi? Bitti mi? Bitti mi?
Evet.
Bora mı?
Demin avantaj Bora'daydı. Şimdi burada olan mevzuda da Levent takip ederken yavaş ama...
Neslihan. Şimdi bir şey yapacağız.
Buyurun. Olsun buyurun.
Sponsorlar varmış da. Aşağı Tokyo'dan senin için özel getirttim Doğukan.
Vallahi hiç bilmiyordum. Biz...
Sen bunu?
Siz nerelisiniz?
Ben sana bir video göndermiştim, hatırlıyor musun? Bodrum'dan bize yollamıştım ya.
Evet. Tamam hatırladım.
Gel gel gel.
Japon değil mi?
Tabii.
Tamam.
Orijinal Japon.
Okey. Konnichiwa.
あ、
Watashi wa Doğukan Manço desu.
はじめまして。
<laughs> Hajime mashite.
私は稲本直美です。はじめまして。
Hajime mashite.
意味がないかな。東、
Higashi? Higashichi?
地46。
46.
Yoncuroku.
<laughs>
Neden doğa ve kan?
Hachiroku.
あ、え？
Neden?
Bu東doğa yazıyor.
Evet.
Bu kan yazıyor, kan.
İsmi Doğukan.
Aa,
<laughs>
ve memnun oldum. O zaman tamam, bir fotoğraf çekebilir miyim?
Ben de çok memnun oldum. Tabii.
Tabii ki. Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet, Türkiye Drift Şampiyonası'nın sonuna geldik. Bu da son yarışıydı. Sonuçlar belli oldu. Biraz sonra açıklanacaklar. Sizlere bu videoda drift yarışı aşağı yukarı nasıl görünüyor, nasıl yorumlanıyor, nasıl tartışmalar oluyor, bunları göstermek istedim. Drift ailesi büyüyor. Bugün ikinci kategori açıldı ilk defa. Yani daha taze pilotların kendilerine yakın pilotlar bulabilecekleri bir kategori oluşturuldu. Yarışmak isterseniz veya onun dışında bu işte ben jürilik yapmak, öğrenmek isterim derseniz de Apex Masters'la iletişime geçersiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Hadi gidelim birinci, ikinci ve üçüncüyü tebrik etmeye.
Ve Çağlar Küçükdumlu da birincilik kupasını alırken son ayakta gayri resmi sonuçlara göre bunu artık söyleyebiliriz. Bu son ayağın ardından 2023 Türkiye Drift Serisi'nin şampiyonu Fahim Reza Keykoşravi'yi alkışlıyoruz.